İnsanların yaşadığı rahatsızlıkların bazılarının yaşam tarzıyla çok ilgisi var. İnsan bazen farkında bile olmadan yaratılışına uygun yaşamıyor. Uygun yaşamayınca da bir sürü rahatsızlıklarla uğraşıyor. Yaşam tarzınızı iyi, güzel, doğal ve doğru yönde değiştirerek birçok hastalıktan ve rahatsızlıktan kurtulabilirsiniz. Yıllarca süren, hayatımı altüst eden panikataktan nasıl kurtuldum? bir. Daha güzel, daha kaliteli, daha keyifli yaşamaya karar vererek. iki. Şehir hayatından kurtulup doğada, karavanda vakit geçirerek. üç. Sevdiğim işi yaparak. dört. Çok faydalı kitaplar ve internette videolar var. Bunları okuyup izleyerek ve yaşantıma geçirerek. beş. Hayatımda olmaması gereken insanları hayatımdan çıkartarak. altı. Kendime zevk alacağım spor, hobi gibi meşguliyetler, uğraşılar bularak. Sauna, eşofman giyerek, futbol, masa tenisi, yürüyüş gibi sporlar yaparak. yedi. Daha doğal ve kaliteli gıdalar yiyerek ve içerek. Bağışıklık sistemimi güçlendirerek. sekiz. Çay, kahve, kola, kahvaltı gibi rahatsızlığımı tetiklediğini fark ettiğim gıdaları daha az yiyip içerek. Portakal, muz, sütten yapılmış ürünleri, içecek, tatlılar, dondurma gibi beni rahatlattığını fark ettiğim gıdaları daha çok yiyip içerek. Hoşlandığım kokuları çok vakit geçirdiğim yerlerde bulundurarak. dokuz. Bilgisayardan, telefondan güzel manzaralı resimlere, içeriklere, fotoğraflara, videolara çok bakarak. on. Hacamat yaptırarak. Masaj koltuğunda masaj olarak. Refleksoloji masaj terliği giyerek. İyi bir uyku için gerekli olan bilgileri öğrenerek.